Merhaba Doğuş TV izleyenleri. Bugün Kurşunlu Hanı'nda mozaik sanatlarını ele alacağız. Yanımızda Serpil Sultanoğlu var. Merhabalar Serpil Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bize birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Evet, merhaba, hoş geldiniz. Ben Serpil Sultanoğlu. 3 çocuk annesiyim. Mozaik sanatçısıyım. 13 yıldan beri mozaik sanatıyla ilgileniyorum. Evet. Aslında ben sağlık kuruluşu işletmeciliği mezunuyum. Hobi olarak başladığım bir sanatı ondan sonra mesleğe dönüştürdüm. 12-13 yıla yakın yaptıktan sonra, bu mesleği yaptıktan sonra okulunu okumaya karar verdim. Mustafa Kemal Üniversitesi Sanat Tasarım Mimari Dekoratifler bölümünü okudum. Şimdi Kurşunlu Han'da küçük bir dükkanım ve atölyem var. Burada sanatımı buradan devam ediyorum. Ayrıyeten Altınözü Halk Eğitiminde usta öğretici olarak çalışıyorum.
Mozaik sanatı nedir? Bizlere bilgi verebilir misiniz?
Aslında mozaik sanatı o kadar güzel bir sanat ki, mozaik sanatı taş, tuğla, cam ve ahşap parçalarının aslında bir araya getirilerek oluşturan resim sanatıdır. Mozaik sanatı milattan önce 3000 ve 4000 yıllarına kadar dayanıyor. İlk kalıntılar Sümerler dönemine rastlanmaktadır. Sümerler döneminde görülmüştür. Eskiden han, hammamlarda daha çok yaygındı. İşte kilise duvarlarında, kaldırımlarda, duvarlarda bayağı mozaik sanatı uygulanıyordu. Ve o dönemden bugüne kadar Hatay'ın medeniyetler kenti oluşundan dolayı daha çok da görülmektedir. Nereye kazsanız burada mozaik sanatıyla karşılaşabilirsiniz. Mozaik sanatı aslında burayı, Hatay'ı anlatıyor. Hatay'da insanıyla birlikte mozaiktir aslında. Dünyada en geniş alana sahip bir müzemiz var, Arkeoloji Müzesi. Nereye kazsanız mozaik çıkıyor ve doğal olarak da zaten bu mozaikler müzeye taşındıkça alan daha çok genişliyor ve büyüyor.
Mozaik sanatına verdiğiniz emeğin karşılığını alabiliyor musunuz?
Aslında mozaik sanatına evet verdiğim emeğin karşılığını alabiliyorum diyebiliyorum. Tabii ki unutulmaya yüz tutmuş bir sanat olduğu için daha çok ilgi görüyor. Bizim yaptığımız ürünler de zaten turistlere yönelik olduğu için, hediyelik eşyalara yönelik olduğu için daha çok satılıyor. Daha dekoratif, daha küçük şeyler yapmaya çalışıyoruz. Magnettir işte, küpedir, kitap ayracıdır. Bunların satımı hızlı olduğu için onun için evet daha çok rağbet gördüğüne inanıyorum bu sanatın. Bir de unutulmaya yüz tutmuş olduğu için, yaşattığımız için tabii ki bayağı takdirler de alıyoruz. Ve karşılığını aldığımı düşünüyorum.
Mozaik sanatının yapım aşamasından bahsedebilir misiniz?
Şimdi mozaik sanatının yapım aşaması aslında birkaç aşamadan gelmektedir. Bunun için kelpeten, taş, tutkal, tahta, file, yapıştırıcı ve bunların hepsinin olması lazım. İlk başta bunları bir araya getirdikten sonra bir ahşap tabaka üzerine biz mozaikleri işliyoruz. Bazen resmi doğaçlama çizebiliyoruz. Bazen de bir şablon üzerine de koyup işleyebiliyoruz. Taşları küçük kareler şeklinde kesip yön verip bunları resim oluşturuyoruz.